Önlemek diğer maliyetlerden çok daha ucuzdur e, diye e, arkadaşlarımız söyledi. Aynen buna katılıyorum. Özellikle bizim Türk sanayisinde şu ana kadar özel sektör olarak da söylüyorum, maden, demir çelik, seramik gibi yakın temas e, gerektiren ve yoğun insan e, kalabalığının olduğu sektörlerde dahi e, bizim bugün muhakkak olaylar oldu ama üretimi durduracak ya da çok büyük infiallere yol açacak salgının kontrolden çıktığını göz, ben şahsen duymadım. Ve bütün sanayiyle iştirak halindeyiz, temas halindeyiz Türkiye'nin her bir tarafıyla, hatta uluslararası boyutta ve buralarda genel anlamda kontrolün e, iyi sağlandığını, sürecin iyi yönetildiğini görüyoruz. İşte bu aslında son on beş yılda iş sağlığı güvenliği kültürünün kazanılması e, ve bunun ülkemize bugün neler kazandırdığını, eğer ekonominin de raydan çıktığını düşünseydik, üretimin durduğunu, ihracatın durduğunu, arzın durduğunu, bunları da e, dikkate aldığımızda bugün bambaşka bir senaryoyla karşı karşıya kalabilirdik. Evet, iş sağlığı güvenliğinin e, bugün e, Türk ekonomisinde görünmeyen bir kalkan ve zırh oluşturduğunu biz e, bu şekilde ifade edebiliriz diye düşünüyorum. Ve bu noktada önemli bir e, teması e, atlamamak lazım. E, sahada aktif çalışan, görev yapan iş sağlığı güvenliği uzmanlarımıza, iş yeri hekimlerimize, iş, iş, iş güvenliğiyle ilgili tüm profesyonellerimize ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığımızda bu konuda emek harcayan, gayret gösteren bugüne kadar tüm e, bürokratlarımıza, akademisyenlerimize ben e, ülkem adına teşekkür ediyorum. Çünkü bunun yararını bizzat sahadaki bir profesyonel olarak e, gözlemleyebiliyorum.